Merhaba arkadaşlar, ben Fanatik Kero. Hatırlamıyorum şu an ev vlogumuzda mı yoksa ilk vlogumda mı ne, size böyle baloncukta belirtmiştim abimden gizlice arkadaşlar. Ee, kışkırtma çekeceğim demiştim. Çeken beni arkadaşlar, şu an arkadaşım Emre. Abim şu an mutfakta su içiyor, bir şeyler yapıyor. Şurada balkonda oturuyor arkadaşlar. Su iç, su içip geleceğim demişti arkadaşlar. Şuradaki balkonda. Gelecek arkadaşlar, kamerayı bir yer gizli bir yere yerleştirip ona kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videoyu arkadaşlar. Bayağı bir dayak, dayak yeriz. Şimdi gidiyoruz abi gizlice çekmeye. Gelin. Arkadaşlar en son bir geldi, çok vaktimiz yok. Hemen kamerayı saklayıp şey yapacağım. E, kışkırtmaya geçeceğiz arkadaşlar. Hemen size söyleyeyim. Unutmadan arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenin. Bildirimleri açın arkadaşlar. Abimin videolarını da beğenin. Kanalıma abone olup bir bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi kışkırtmaya geçelim. Çok az vaktimiz var. Hemen saklayacağız kamerayı arkadaşlar. Şimdi saklayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ayarladım. Gözükmesin diye. Zaten kamera küçük, şöyle önlerine bir şeyler koyayım. Şöyle. Tamam arkadaşlar, oldu. Şimdi abim gelecek arkadaşlar. Oturuyorum şimdi, abim gelecek. Gelmeyecek sanırım arkadaşlar, ben çağırayım. Abi! Abi!
Ne var?
Gel.
Ne?
Bir şey yapalım ya.
Ne oğlum?
Ne bileyim ben. Bilmiyorum da sana soruyorum ben.
Ne yapacağız? Hep aynı şey. Çatıya da çıkalım.
Doğru, yağmur yağıyor. Bugün de akşam gideceğiz eve.
Aynen mi geliyor?
Öf, bugün de eve gideceğiz. Neyse. Çarşambaydı değil mi bugün?
Ha?
Çarşambaydı değil mi bugün?
Hı.
Değil mi? Çarşambaydı.
Aynen.
Hı, tamam. Ee, hadi kaç saniye duracağım orada gel.
Oğlum.
Sen ayaklarını gel, sen ayaklarını gel.
Ne?
Ayaklarını gel.
Belim acıyor Kerem ya. İlk başta söyleyecektim ben. Sen yap.
Ben direkt düşerim oğlum. Allah.
Aa, gerizekalı.
Parmaklarım.
Üç buçuk saniye.
<laughs> Üç buçuk saniye.
Üç buçuk saniye bir ya. Üç buçuk bir ya.
Ne yapsın?
Üç buçuk bir ya. Ha. Ya seni sikerim.
Ne diyor?
Ya yürü git orada telefonla oynuyorsun, ne yapıyorsun?
Ya.
Onu çağırıyorsun dövüyor gerizekalı.
Vurduk mu lan? Ay, tok <laughs> ne diyorum ben? Dövdün mü lan? Tokat attı sana.
Oğlum kar mı yağıyor lan?
Ha, kar yağıyor. Gerizekalı, bu havada kar mı yağar? Sana ne?
Sulu kar yağıyor gerizekalı.
Nasıl lan?
Gel bak. Bak bak arada beyaz beyaz gözüküyor, görüyor musun?
Ha. Sana kar yağıyor.
Doğru. Gerizekalı bir filmine koy. Bu yıkanmıyor. Kar hiç yağmıyor mu?
Yağıyor da böyle mi yağıyor?
Evet. Ne bekliyorsun gerizekalı, sulu kar diyor sana.
Ben de senin kanka. Ona bak. Alo, alo. Kaydık. Ne bakıyorsun lan tipsiz? Bak bir şey.
Valla dikerim içine ya.
Şey mi dedik ya? Allah. Gerizekalı çıktı. Ben seni getireceğim buraya. Ana. Geliyor lan, geliyor.
Ne ne? Niye çağırdın beni?
Ne bileyim lan.
Ay gerizekalı. Ben neyse ben gidiyorum ya. Sen
Salak mısın lan? Abisi bir şey demiyor. Aa,
Okay. Lan ver lan.
Sana ne lan?
Ver.
Hem kendi atıyor hem istiyor.
Ya ver.
Vermiyorum lan.
Kerem.
Vermiyorum oğlum.
Gerizekalı ya.
Salak ya. Gerizekalı ya. Senin beynini. Anam. Ödüm patladı ya. Gel lan. Allah ne oluyor lan? Ulan yapma lan. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle bu şerefsiz da bir kışkırtma yaptık arkadaşlar.
Şerefsiz.
Evet, böyle geçtim. Kanalıma abone olup videoyu beğenin, bildirimleri açın arkadaşlar. Cengo Türk H D kanalına abone olup videosunu beğenip videolarını beğenip bildirimleri açın arkadaşlar. Çok güzel bir video oldu. Dayak yiyeceğim demiştim. Bayağı bir dayak yedim. Bir de şu arkadaşlar. Priz mi bunun ismi neydi?
<laughs>
Heh, adaptörmüş arkadaşlar ismi. Adaptörü bacağıma attı. Allah'tan şu ucu gelmedi arkadaşlar. Burası geldi. Dayaklı bir video oldu arkadaşlar. Böyle kışkırtma videolarının devamı gelecek abiden habersiz arkadaşlar. Zaten ben belirtmiştim böyle montaj yaparken şey videoya. Balon, düşünce baloncuğu koymuştum kışkırtma gelecek diye bir dahaki videoda arkadaşlar. İşte böyle oldu.
Bir dahaki videoda da ben Kerem'e kışkırtma yapacağım.
Umarım oldu canım. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki eğlenceli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.